Yapalım. Bu hafta.
Aynen beyler. Pas.
Pas yapalım.
Her şeyde kırıcı olmayalım.
Kontrollü oynayalım. Benden başka kimse konuşmasın.
Böyle yaptırıcı konuşalım. Tamam oğlum, bir dahakine olur yavrucuğum.
Şahin beni çek, beni çek.
Hadi bakalım filan.
Tamam, benim yaptırıcı şeklim o şekilde, onu anlatamadım hala.
Şahin beni çek.
Ne olacak ne olacak ama.
Ne atamıyorsun?
Hocam hocam yarıdan tersi mi yapalım?
Tamam şimdi geri ters yap.
Aha. Çok iyi be.
Her şey. Ya topu koşturacaksın bana, kendin koşmayacaksın hayvan.
Evet, sakız olmayan var mı? Sakız olmayan var mı? Çift kol önde. Ahmet.
Yap ters.
Tamamını yaptım ya. Yarım yapmayalım Ahmet. Vaktimiz var. Geriye.
Bir öyle bir böyle yapacağım. Öyle yapalım hangisi?
Arkası tamam ya. Evet, dizleri çekiyor. Çek dizleri, çek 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 çek, karnına kadar çek.
Ahmet'e niye çekiyorsun lan? Yalakalık yapma Şahin. Bu ne be her taraf çamur oldu.
Ağzına sok ağzına.
Yeter lan yeter.
Ağzına sok ya.
Ahmet, kayalım böyle, dur. Kay böyle, kay böyle. Kay böyle, kay kay kay.
Sahayı bozuyoruz, başka bir şey değil.
Bozulacak zaten. Zaten bozulacak.
Sağ kanat orası, bozmayın.
Arkada yaptık mı?
Çamur atıyor var ya. Şöyle çık biraz Şahin geç.
Kayıt yaptı, kayıt yaptı.